Hocam isterseniz şöyle bir giriş yapalım. Her gencin hayali Harvard'da okumak, Stanford'da okumak, bu tarz büyük üniversitelerde okumak. Tabii kolay da değil. Yani bu tarz dünyadaki bir numaralı üniversitede okumak. Bunun için ne gerekiyor hocam? Ne zaman başvurmak gerekiyor? Ne tarz şartlara sahip olmak gerekiyor? Buradan bir giriş yapalım isterseniz.
Şimdi her şeyden önemlisi şöyle bir durum söz konusu var. Gerçekten Harvard hani çok bilinmiş ve bu alanda çok emek harcayan, yani daha doğrusu Harvard'ın Harvard olarak tanınmasını çok isteyen bir üniversite Harvard. Bunun için çok para harcıyor, reklam çok veriyor. O yüzden de herkes mesela aslında ondan daha iyi üniversiteler olmasına rağmen herkes bir Harvard'a gitmek istiyor bu anlamda bakıldığında. Mesela Stanford Üniversitesi aslında Harvard'dan daha iyi veya işte bugün aslına bakılırsa işte Oxford çok daha iyi bir üniversite bu anlamda bakıldığında. Ama işin özü şu ki dünyada özellikle dünyada dünyayı değiştirecek en önemli 25 üniversite belirlenmiş konumda. Bu 25 üniversite girmek Harvard'a girmekle aynı anlamda, aynı paralellikte izliyor. Yani siz eğer Oxford'a da gitmek istiyorsanız, Harvard'a da gitmek istiyorsanız, Stanford'a da gitmek istiyorsanız aslında bu ilk 25 üniversitenin talep etmiş olduğu yapı içinde değerlendiriyorsunuz. Bunun için 4 tane bacak var. Bu 4 tane bir masa olarak değerlendirin bunu. 4 tane ayağının, masanın 4 ayağının, 4 bacağının çok düzgün olarak yetiştirilmesi ve yapılandırılması lazım. Birincisi, sizin okuldaki belli bir şekilde not ortalamanızın belli bir seviyede olması lazım. Mümkünse sınıfınızın, yani o sene mezun olacak grubun %10'unda olmak. Örnek önemli bir konu. Ama illaki %10'unda olmayan da olabiliyor. Bazen %20'den de alabiliyor Harvard.
Yani kendi okulunda derecede olması gerekiyor öğrencinin hocam.
Evet, belli bir %10 derecede olması gerekiyor. Ama illaki gerekmiyor ama olsa iyi oluyor. Öyle söyleyeyim size. İkincisi, özellikle bakın inanmayın. Özellikle uluslararası öğrencide bunu daha ciddi olarak arıyor. Bir de burs alacaksanız kesinlikle arıyor. IB veya AP gibi, IB'nin açılımı International Baccalaureate. Bizim Türkiye'de 40 küsur üniversite, lisede var. Veya Advanced Placement, yani üniversite dersinin erken verilen bir program. Amerikalıların devreye aldığı bir program. IB Avrupa kullanıyor. AP ise Amerika kullanıyor. Veya A-Level Türkiye'de çok az. İngiliz sistemi. Veya işte bizim Fransız okullarımızın bir kısmında olan BAC, Fransız bakaloryası ya da işte Avusturya Lisesi'nde Maturita veya işte İtalyan Lisesi'nde Matura gibi sınavların, yani ileri seviyede olgunluk sınavlarına mezun olmanızı tercih ediyor. O yüzden bizde Türkiye'de en fazla aradıkları konulardan biri GPA'niz yeterli değil, GPA'nizi ispatlayabileceğiniz yönde, yani not ortalamanız yeterli değil, not ortalamanızın aldığınız müfredat Alakalı olması lazım tabii ki başvuracağınız derslerle alakalı olarak. Yani ben biyomedikal başvuracaksam kimya ve biyoloji almam lazım ve matematikle beraber. İşte ben mühendislik okuyacaksam yapay zeka, matematik, fizik almalıyım, mümkünse bilgisayar. Bu yeterli değil. O yüzden mutlaka AP diye geçen, AP diye tanımladığımız Advanced Placement şu anda bir numara. Hatta bu çağ AP olarak nitelendiriyor. Çağımız artık AP çağı, Advanced Placement çağı. Müthiş bir derecede bunun anlamı ve önemi var. Bir de çok avantajlı. Türkiye'deki öğrencilere de özellikle tavsiye ediyorum bu anlamda. IB'den daha önemli. Neden? Self-study yapabiliyorsun. Kendi kendine çalışabiliyorsun. Sınavı alabiliyorsun. Bizlerin aracılığıyla bize ulaşırsanız biz o sınavları alabiliyoruz. Ve sen bunu hatta online alabiliyorsun. Yani illaki bir müfredata tabi değilsin. Ya da gidip bunu okuldan almak durumunda değilsin. Çünkü Amerika'da 7,5 milyon insan evde okula gidiyor. Yani okul yok. AP sınavı alarak homeschooling yapıyor. Evde eğitim alıyorlar. Bu sistem için uygulanmış müthiş bir alan. O yüzden Fen Lisesi'nde okuyan öğrenciler, Anadolu Lisesi'nde okuyan öğrenciler mutlaka bizim matematik, fizik, kimya, biyolojimiz kuvvetli. Bu anlamda değerlendirerek Advanced Placement alabilirler. Çünkü sadece 40 lisede IB var ve gerçekten IB programı çok ağır bir program ve inanın geçerliliği ve güvenilirliği gittikçe son 5 yılda inanılmaz derecede düşüyor.
Evet. Ya maliyetleri de yüksek hocam okullar için, öğrenciler için maliyetleri de çok yüksek.
Bunları Tabii çok yüksek. O anlamda önemli. Yani bir IB dersinde sadece matematik dersi için 200 saat ihtiyacınız varken örneğin AP dersinde bu işi 40 saatte halledebilirsiniz. Örnek veriyorum, anladınız mı? Arada bu kadar da bir fark var. Bunları tamamladıktan sonra SAT diye geçen bir sınav var. SAT, Scholastic Aptitude Test diye geçiyor. Bir kavrama testi. Yani aslında normalde ikiye ayrılıyor. Matematik ve sizin dil becerinizi ölçen bir test. Ama aslında öyle değil. Sadece sınavın %40'ı matematik ve bir dil becerinizi ölçüyor. Okuma ve anlama ve gramer bilginizi. Aslında geri kalan %60'ı birinci derecede sizin dikkat eksikliğiniz var mı, öğrenme bozukluğunuz var mı, zaman yönetiminiz iyi mi, konsantrasyon gibi aptitude, yani sizin yetkinliğinize bakıyor. Bunun dışında bu üçüncü bakıştan sonra dördüncü bir alan daha var. O da IELTS ya da TOEFL'da ölçtükleri dil yeterliliğiniz. Yani özellikle Amerika, Harvard gibi bir üniversite kesinlikle TOEFL'ı daha çok tercih ediyor. O yüzden bazen internette yazıyor. Biz AP'siz de başvuru istiyoruz. Bilmem ne. Kesinlikle inanmayın onlara. Çünkü son dönemde aldıkları öğrencilere bakıldığında son 10 yılda özellikle uluslararası sistem ve de burs istiyorsak bu anlamda bunu önemsediğimiz bir konu. Şu anda bakılacak ve değerlendirecek en önemli konularımızdan bir tanesi Ancak bu anlamda bu dört tane önemli nitel anlamda olmayan, nicel anlamda yani sayılarla gösterebileceğimiz işte 120 üzerinden 110 TOEFL, Harvard'da işte genelde 110 istiyor TOEFL'ı. IELTS'i pek tercih etmiyor. SAT'de 1500, 1600 üzerinden 1500'ün olduğu, AP'lerde 5 tane AP alıp 5'inde 5 getirmeyi tercih ettiği veya işte GPA'inde de okulunda da not ortalamasında da %10'da olmayı tercih ediyor. O yüzden çok güzel bir sistem var. Çünkü kendi içinde bir curve yapıyor. Bazı okula gidiyorsunuz not ortalaması 99, yani çan eğrisini çok iyi yapıyor. Bazı okulda 99 birinci not ortalaması, birincinin not ortalaması ama bir okula gidiyorsunuz bazı okullarda 85. İşte o yüzden hiç fark etmiyor. Hangi okuldaysan, hangi yapı içindeysen Harvard'ın tercih etmiş olduğu ana konu ya da o bu 25 üniversitenin tercih etmiş olduğu ana konu bu. Nedir? O da senin nicel anlamda, doğru bir anlamda senin gerçek anlamda buradaki nicel becerilerinin yetkin olması. Not ortalaması, SAT, AP ya da IB artı TOEFL ya da IELTS'i değerlendiriyor olması lazım. Bu
Yani başlıca şart.
masanın bir bacağı. Masanın bir bacağı. Bunları bir defa ayarlamak lazım. Bunlar için strateji oluşturmak lazım. Çok yanlış hocalar olabiliyor bazen. Çok yanlış kurumlar oluyor. Bu konuda mesela AP alımlarında, işte SAT alımlarında çok ciddi ediyor olmak lazım. Mesela biraz önce sizden önce bir veliyle konuştum. İnanılmaz canımı sıktı. Kurum çocukları kandırmış. Diyormuş ki ben sınavı alırım, AP sınavını, hepinizi sizin beraber oturturum, beraber kopya çekeriz. Bakın bunlar çok tehlikeli şeyler. Çünkü bir isminiz duyulursa eyvah yani. Hani hiçbir yerde kendinizi ondan sonra temizleyemezsiniz. Hem Türkiye'de hem yurt dışı açısından, prestij açısından çok kötü bir durum. Yani bu işi kopyayla çekerek değil, gerçekten bileğinizin hakkıyla, gücünüzle yapıyor olmanız bu anlamda çok önemli bir rol oynamış oluyor. İkinci ayak ise, bu anlamda ikinci önemli ayak ise sizin çok güçlü bir özgeçmişe ihtiyacınız var. Çünkü Harvard Üniversitesi sizden 10 tane önemli aktivite bekliyor. 25 okul da bekliyor. Yani bunlar ortak bir platformları var. Bu platformun adı Common App diye geçiyor. Common App platformu bizim ÖSYM platformu gibi düşün. Oraya birebir yazıyorsunuz. İşte örnek olarak söylüyorum. İşte bir kulüpte olabilirsiniz, spor yapıyorsunuzdur, müzik yapıyorsunuzdur, resim ya da sanatla uğraşıyorsunuzdur ya da drama yapıyorsunuzdur. Onun dışında yapmış olduğu stajlar, katılmış olduğu sosyal sorumluluk projeleri ve bunların dışında sosyal sorumluluk projelerinin dışında yapmış olduğu araştırma projeleri, bunlar çok etkili oluyor. Bunlar işte ben mesela bunları söylüyorum, hoca söyledi tamam diyorlar ama bunlar çok önemli. Bunların çok özel bir stratejide yapılıyor olması lazım. Bunu sıradan bir danışmanın yapması ve bulması imkansız. Bunun için son 5 yıldır inanılmaz büyük bir değişim söz konusu. O yüzden de Türkiye'de bu sene %60 oranında en iyi başvurular, Ivy League başvuruları tanımladığımız başvurular bizim ofisten çıktı. Ama daha önemlisini size söyleyeceğim. Asıl başarı burada. Harvard Üniversitesi'ne bu sene 10 milyon dolar para verip gidenler bile var.
Ekstra para da verilerek de mi gidilebiliyor hocam? Bu şartları yerine getirmeden.
Evet. Aynen. Veren var. Çok zengin olup veren var. Ama bizim öğrencilerimizden hiçbiri öyle değil. Biz üzerine burs alarak gittik. Yani burası çok önemli. Ofisimizin ve hani şahsen benim takım çalışması çünkü bu. Asıl başarısı öğrencilerimizi yerleştirirken bu öğrencilerimizin burslu olarak Harvard'dan, Yale'den, Stanford'dan veya herhangi bir şekilde Columbia Üniversitesi'nden, Carnegie Mellon gibi üniversitelerden, Princeton gibi üniversitelerden burs alarak gidiyor olması. Yani bırakın onu öğrencinin gidip ailesinin para vermesini, 70 bin dolar, 60 bin dolar, 80 bin dolar burslu olarak gidiyor olması bence çok önemli konulardan bir tanesi. O yüzden asıl mesele bu. O yüzden öğrencinin bu olmazsa olmazı dediğimiz kısım nicel kısmının tamamlanması. Ama asıl kısım nitel kısım. İkinci bacak burası oluşturuyor. İkinci bacağı destekleyen bir üçüncü bacak var. O da şu, referans mektupları. Referans mektuplarının %40'ı okuldan veriliyor, liseden veriliyor. İşte iki hoca, gideceği alana göre iki hoca bir danışman veriyor. Ama son zamanlarda üniversiteler, iyi üniversiteler özellikle dışarıdan araştırmacı ya da profesörlerden, belli insanlardan çok özel referans mektupları alıyor. Ama bu da çok önemli konulardan biri. Bu sene mesela çok üzüldüğüm bir konu oldu. Çok iyi bir okulun çok iyi öğrencisi, belki de en iyi öğrencisi hiçbir okuldan kabul alamamış. Çok çok düşük seviyede ilk 500'de olan bir üniversiteye gidiyor burslu. O çocuk Türkiye'deki en nadir, en iyi profesörlerden bir tanesinden referans mektubu istemiş. Hoca da vermiş ama içerik yeterli olmadığı için, o referans mektubunun yazılma şekli doğru olmadığı için red almış. Yani inanılacak gibi değil. O yüzden üçüncü bacağın referans mektuplarının da kimlerin verdiği ve içeriğinin ne olduğu inanılmaz önemli. Bu çok üzerine bakılması gereken konulardan biri. Dördüncü bacak, tabii ki dördüncü bacak yazdığınız niyet mektuplarınız, motivasyon mektuplarınız ya da statementlarınız. Burada iki türlü, özellikle yazılan iki türlü tarz var. Birincisi sizin kim olduğunuzu sorduğu bir statement var. Yani sizin kim olduğunu soruyor. Who you are, I am dediğim kısım. Ben şuyum diye tanımladığım bir kısım. Yani ben şunu bunu yaptım değil. Shakespeare'in söylediği gibi to be or not to be, olmak ya da olmamak diye tanımladığımız kavramdaki kısmı değerlendirtiyor. O da ne? İşte ben şöyle bir insanım, böyle bir insanım, ne yaptığını anlattığım yer. Bunun dışında ikinci ayak ise üniversitelerin özellikle kendi sormuş olduğu küçük promptlar, küçük essayler var. Niye işte matematiği seçtin, niye mühendisliği seçtin, niye bu üniversiteyi seçtin? Senin için öğrenmek nedir? Ya da gel bana Stanford Üniversitesi'nin söylediği gibi gel bana gelecekteki beraber odada kalacağın oda arkadaşına bir mektup yaz, bir şeyler söyle dediği veya Harvard Üniversitesi'nin sonunda söylediği gibi tamamen yaratıcılık içinde bıraktığı müthiş işte istersen bir sayfa, istersen iki sayfa, istersen 10 sayfa hazırladığın niyet mektupları yer alıyor. Bu anlamda önemli konulardan biri. Bakın bu dört bacağı yerleştirdiğinizde sonrasında üstüne öğrencinin çıkıp hangi karakterde ve hangi kişilikte olduğuna bakıyor olmaları gerekiyor. İnanılmaz bir psikoloğum, nöropsikoloğum, üstelik nöropsikoloji çalışan bir hocayım. İnanılmaz tahmin edemeyeceğiniz boyutta bir karakter analizi var. Yani o yüzden bunun üzerine çok duruyorum. Bu alanda bana gelip diyorlar ki ben yurt dışı danışmanı olmak istiyorum. Yani sen psikolog olmadan, sen eğitim bilmeden, bu alanda gerçekten çalışma alanı olmadan yapamazsın. Çünkü öğrenciyi sadece o zaman bir bankanın gişe memuru gibi sadece evrakları toplayıp göndermiş olursun. Halbuki yurt dışı danışmanlığı öyle bir kavramı yok. Kariyer danışmanlığı özellikle itina isteyen önemli bir konu. Sen bu dört tane bacağı oturtuyorsun, sonrasında da öğrenciyi kaldırıp o masanın üstünde kişilikli, karakterli, insani özellikleri olarak ait olarak değerlendirdiği bir noktaya getiriyorsun. O yüzden inanamayacağınız düzeyde ama inanamayacağınız düzeyde bir kişilik analizi var ve sizin bu anlamda ne kadar ve ne kadar düzgün bir şekilde bir karaktere sahipsiniz. Ne kadar dayanıklılığınız var, ne kadar duygusal dayanıklılık konusunda iyisiniz, kompleksleriniz az, belli bir şekilde dünya görüşünüz var, insanlık için, kapsayıcılık için bu anlamda yapıyorsunuz, bunlara bakıp değerlendiriyorlar. O yüzden onlar için çok önemli bir konu. Yani öncelikli olarak hep bunun üzerine duruyorum. Yani senin ne kadar şu olduğun, bu olduğun, o olduğun önemli değil. To do'lar değil, yapılanlar değil, to be. Yani sen hangi kişiliğe sahipsin, nasıl bir kimliğin var? Senin dünya görüşün ne? Bu anlamda önemli oluyor olması gerekiyor. Bu çok önemli noktalardan biri. Bazen öğrencilere anlatamıyoruz.
Evet hocam.
Bak diyorum mesela kızım bak bak oğlum bu olmaz. Bunu yazamazsın. Bu inanılmaz sakıncalı. Seni bu tamamen kırmızı çizgi, kırmızı bayrak alırsın. Ama inandıramıyoruz. Yani bunu söylediğimizde söyleyemiyoruz. Çünkü çok önemli bir konu. Bizim de en büyük farkımız şu, biz çok ciddi olarak İngiltere'deki ve Amerika'daki en iyi üniversitelerle çok yakın çalışıyoruz. Stanford Üniversitesi'nden Harvard'a, Princeton'dan Oxford'una, Cambridge Imperial'ına kadar çok yakın çalışıyoruz. Ne tür proje istediklerini, ne tür öğrenci istediklerini, ne tür bir kişilik istediklerine bakıyorlar. Ve bunların aynı zamanda şunu unutmayın. Bakın siz bugün bir öğrenci aldınız. Bugün sevgili gençler 2021 yılında liseden mezun olacaklar. Bugün işte biraz önce yine bir öğrenciyle konuştum. O da Columbia Üniversitesi'ne gidecek. Columbia Üniversitesi'ne yerleşecek. İşte diğerleri işte Harvard'a, Princeton'a, Yale'e gidecek olanlar var. Hatta bugün aynı zamanda sizden önce çok da güzel birkaç tane çok güzel resim de aldım. Onlar da mezun oldular. Yani aynı zamanda mezuniyet için de diplomalarını anneler göndermişler ve çok mutlular gerçekten.
Türkiye'ye dönmeyi düşünüyorlar mı hocam öğrencileriniz yoksa devam?
Dönüyorlar, dönüyorlar. Türkiye'ye dönenler de var. O anlamda da önemli. 2021 yılında mezun olan liseden bir öğrenci 2025 yılında üniversiteden mezun olacak. 2025 yılında mezun olduğunda en az 40 ile 60 yıl değer üretecek. Siz ölene kadar o üniversitenin kimliğini yaşıyorsunuz. O yüzden bir okulun 4 yıllık öğrencisi olabilirsiniz ama hayat boyu o üniversitenin mezunu olacaksınız. O yüzden tabii ki Harvard Üniversitesi, Stanford Üniversitesi gibi üniversiteler dönüp de sizin 4 yıllık potansiyelinize değil, sizin 60 yıllık minimum kapasitenize bakıyorlar. O yüzden sizin nasıl bir kimlikte, nasıl bir kişilikte olduğunuzu, nasıl değerlendirmeniz gerektiğini, Harvard'da nasıl değer üretebileceğinizi, Harvard'da ne yapabileceğinizi değerlendiriyor oluyorlar. Bakın bunları unutmayın. Okullar gerçek anlamda o yüzden kişilik envanterlerini çok yüksek tutuyorlar. Kişilik analizlerini çok önemsiyorlar. Bundan 2 ya da 3 yıl önce Columbia Üniversitesi'ne bir öğrenci gittiğim işte ve o gittiği gün intihar olayı gerçekleşti. Bu olay mesela çok kötü bir konum. Ya da MIT son zamanlarda, son 10 yıldır MIT'nin en büyük çalıştığı alanlardan bir tanesi ya da Cornell Üniversitesi'nin en çok çalıştığı üniversitelerden biri, konulardan bir tanesi üniversite olarak rekabetin çok olması nedeniyle intihar vakalarının ya da anksiyetenin çok yüksek olmasını engellemeye çalışıyorlar. Çeşitliliğe önem veriyorlar. Öğrenci karakterinin duygusal dayanıklılığını önemsiyorlar. O yüzden senin kim olduğun önemli bir konu. O yüzden bakın bu anlamda değerlendirdikleri ve yaptıkları önemli çalışmaları önemsiyorlar ve şekillendiriyorlar. O yüzden bu konulara mutlaka önem veriyor olmamız lazım. Bu 4 tane bacak çok kıymetli ve çok anlamlı. O yüzden bizim de bu stratejiyle öğrenci yerleştirip öğrenci yapılandırıyor olmamız gerekiyor.